Merhabalar sevgili dostlar. Daha önce e, gelip hazırladığımız yaşam alanı bir daha tekrardan temizliğe geldik. Burayı birkaç kere temizlemiştik. Yine geldiği hali görüyorsunuz. Bugün iş planı olarak ikiye ayrıldık. Özcan Hoca ve Soner iki ilçemizde beslemelerine devam ediyorlar. Onların beslemeleri bitince bize katılacaklar. Bundan sonra ikinci yaşam alanını hazırlıyoruz. Oraya geçip düzenlemeleri yapacağız. İnşallah yine aynı manzarayla karşılaşmayız.
Burada iki tane daha yavru var. Hemen onları doyurayım. Neredeymiş benim bebişlerim? Neredeymiş bebişlerim? Neredeymiş? Neredeymiş? Güzellerim, güzellerim. Güzel güzellerim. Geldiniz mi? Geldiniz mi? O mamalardan geldiniz mi? Geldiniz mi? Yoğurtlar getirdim ben size. Mamalar, mamalar. Hadi gelin, gelin, gelin. Gel, gel. Bak mamalar geldi.
Biz bu bölgedeki temizliğimizi bitirdik. Şu anda ikinci yaşam alanı kuracağımız bölgedeki temizliğimize geçiyoruz. Oranın temizliğini ve düzenini yapacağız. Doğaya ve canlılara saygı duyan herkese teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Sen beni yeme, yeme, yeme. Sen beni yeme. Sen de mi?
Bunlara yemek vereceğiz Özcan abi.
Hemen konserve vereceğiz yoksa <laughs> yakamızdan düşmezler. Şimdi ikinci bölgemizi temizlemeye geldik. Şu ortamı görüyorsunuz. Rezilliği. Her taraf pislik içerisinde. İşte ormanın içine doğru bu pislik devam ediyor. Bugün bir kısmını temizleyip çıkartacağız, çuvallayacağız. Bu alana bırakacağız. Ondan sonra da gerekli yerlere bilgi vereceğiz. Yine otlar biçilecek. Bakın dikenler her taraf karman karışık.
Burada bakın çöp devam ediyor. Yani artık ülkemizde tüm insanlar bu şeye alıştılar. İşte bu alanın otlarını biçeceğiz. Kesinlikle ağaçlara, fidanlara dokunmuyoruz. Bu alanı temizleyeceğiz. İkinci bölgemizde burası olacak. İçerilerdeki canları başka türlü çekme şansımız yok. Şu ağaçların içleri, altları, yine arka tarafımız. Bu civarda ellinin üzerinde can şu an onların içerisinde yaşamaya çalışıyor. Dolayısıyla biz bu bölgeyi temizleyeceğiz. Sadece otları, diken, çöp, pislik ne varsa buradan alacağız, temizleyeceğiz. Daha sonra buraya yapmış olduğumuz kulübelerimizi getirip koyacağız. Hem bizim beslemelerimiz çok daha kolay olacak. İnsanların gezmesi, gelmesi, ziyaret etmesi de kolaylaşacak. O canlar da artık kaçak göçek ağaç altlarında yaşamak zorunda kalmayacaklar. İşte ikinci bölgemizde inşallah burası olacak. Bunlar milli servet. Bakın belediyeler buraya atıyor. Biz de buradan söküp kulübelerin altına götürüyoruz.
Burası da bizim ikinci yaşam alanımız. Burayı yaklaşık yirmi gün önce yaptık. Hazırladık. Yodu kızım, yodu. Gel gel. Bakın çocuklar ormanlardan çıkıp geliyorlar. Yine burada da bunların yapılmasına vesile olan dostlarımızı yayınlamak istiyorum. Zeynep Liye ablamız daha henüz doğmadı. Bebiş. Kardeşleri için ailesi tarafından iki tane beşli yaptırıldı. Bu Zeynep Liye ablamızın. Ali Ceylan. Bu da yine Zeynep Liya küçük ablamızın. Yani toplam onun on kulübesi var burada. Zahide Çavuş hanımefendinin. Metin Yavuz ve Figen Yavuz. Bilena Selma Pirinççi, Berra Sena Pirinççi, Cavit Güler ve Mahmut Levent Beyefendinin bu bölgede toplam kırk tane kulübemiz var bu şekilde. Eğer ihtiyaç hasıl olursa tekrar bu bölgeleri yapıp getirip koyacağız. Emeği geçen tüm dostlara çok çok teşekkür ediyorum. Yıllardır hayalimizdi. Bakın çocukların hepsi huzurlu. Daha birçoğu hava bugün biraz sıcak olduğu için ormanların içerisinde, havalar serinledikçe bu bölgeye gelecekler.
Burası çocuklarımızın için oluşturduğumuz üçüncü yaşam alanımız. Öncelikle bu kulübelerde bizlere malzeme desteği veren can dostlarına teşekkür etmek istiyorum. Sayın Figen Yavuz, Metin Yavuz, Berra Sena Pirinççi, Bilana Selma Pirinççi, Bilge Pirinççi, Bülent Pirinççi, Semih Yavuz, Ferah Civelek, Eylül Melek Salman, Deniz Salman ve Nahide Özcan. Kulübelerimiz burada. Toplam yirmi adet kulübemiz hazır. Çocuklarımız kışın gelip burada çok rahat yaşayabilecekler. Peki biz neden buraya bunu kurduk? Şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Bakın karşı tarafı görüyorsunuz, mezarlıklar. Bu canlar yıllardır bir şekilde buraya atıldılar. Hiçbirimiz şehirlerde istemedik. Ormanlara vesaire buralara atıldı. Burada da mezar sahipleri ya da görevliler işte hep şikayet ediyorlar. Ama hiç kimse çözüm üretmiyor. Peki bu canlar nereye sığınacaklar? İşte biz bu e, yere göre çözüm üretmenin önemini anlatmaya çalışıyoruz. Mezarlığın dışı oldukça uzak bir yer. Kulübelerimizi buraya kurduk. Yine orada yemliğimiz var. Tabii suluklarını da getirip kuracağız. Yağışlar başladığında bu canların tamamı buraya gelecekler. Hatta daha önce biz birkaç kulübe kurduk. Buraya alıştırdık. Sonra kulübeler çalınınca buradaki çocuklar yine dağıldı. Dolayısıyla mezarlıkların içerisinde hiçbir şekilde bu canlar mağdur olmayacaklar. Hiç kimseye zaten zarar vermiyorlar da bahaneleri de olmayacak. Şunu söylüyorum. Kimse buradan şikayetçi olmayacak. Bu canlar da burada huzurlu şekilde yaşayacaklar. Birçoğunu zaten yayınlıyoruz. Kısırlaştırmaları yapıldı, tedavileri tamamlandı. Yaşam alanları hazır. İnşallah daha da güzel şeyler yapmayı başaracağız. Tek ricam, bir an önce kış gelmeden ülkenin her yerinde nerede sorun varsa, aslında bakın insanlık sorunundan bahsediyorum. Sorun derken sahipsiz hayvan sorunu yok, insanlık sorunu var tüm dünyada. Nerede bir insanlık sorunu varsa bu sorunu çözmek yine oraya ait projelerle olur.
Bir an önce kış gelmeden illa bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Bu canları çile çekmekten çıkartıp bu tip yaşam alanlarına kavuşturursak herkes huzur bulacak. Buradan hiç kimsenin şikayet etme hakkı yok. Eğer bu hakkı kendinde bulan varsa çözüm getirecek. İkincisi de, gerçi pek gelen yok buralara beslemeye ama sesimizi duyan olur da gelirse lütfen bu kulübelerimizin olduğu yerde besleme yapın. Çünkü farklı yerlere yiyecekler konduğu anda bu canlar oralara tekrar gitmeye başlıyorlar. Bakın biz buraya mamalıklarını, suluklarını, her şeyini getiriyoruz. Gelin beslemelerinizi burada yapın. Canların hepsi buraya toplansın. Huzur içerisinde yaşamaya devam.